Sağ mı gitti Kemal? Kemal'i zaten göreyim. Sen onun numarasını vermişsin ya bana.
Göreyim.
He, her daim göreyim attığını zaten.
Gitsin bir şey olmaz.
Sen onun numarasını vermişsin sen bana.
Özel değil, 4
Sonra onu gördük ama bu numara Kemal'ın.
Gidiyor
2 sene bir
Bakarım şöyle de Allah vesile oğlum.
Benimki de Antep'te benim uzmanım.
Aklıya kendi resmini.
Kıbrıs'ta yaptı bayağı bir 4 sene.
Kendi kendime bakayım öyle diyeyim Allah'a esirgesin oğlum derim.
Bizi 3 ay 4 ay Suriye'de yaptı bize demedi de. Siz gelince dedi.
Ne yapacaksın? Deyince ne yapacaksın ki?
Seninki burada ne görev yapıyor?
Bizimki askeri değil gayrı.
Geldi ne yapıyor?
Memur bu belediyede.
Geçen rastlaştık Hüsnü gel burada da. Allah kolaylık versin. Ya da Allah kolaylık versin. Bunlar Hüsnü geldi de tanırlar evinde.
He, onlar bilirler.
Orada görüşürler diye üzerine varır diye.
Ya biliyor canım her şeyi.
İyi biliyor canım. Çok gezdik.
O da çok gezdik biz de. Şırnaklarda mı gezmedik, Mardinlerde mi gezmedik?
Allah kolaylık versin.
Kızlar elinde. Oraya gidelim. Öyle, öyle. Onun gayrı şeysi doldu ya. Onun şeysi doldu ya memurluk şeysi.
Kızın gezmesi, şiimesi iyi veriyor.
İşi zor.
Öyle bildiğin gibi derdi. Şimdi bölümü derdi. Hayırlısı. Ayağı şimdi ameliyat ayağı çok iyi.
Kemal kaç sene duracağım burada?
Kız öbür ayağı.
Hastaymış yakın kocası.
7 hafta bana da
Senin oğlan okuyor mu? Ay sevindim vallahi. Dört kızdan sordum akşam da. Okuyor abi teyze dedi. He. Olsun.
Yanımızda mısın da yok. Yanımızda kimse yok. Evin kirasını alıyordu. Oradan alamaz. Aldı var da uzun bir ay oldu.
Orası sıcak ya. Şey o şekerini var ya yeter.
Genç bir
Midesi ağrır.
Ekmeği götürelim mi? İşin olmuyor biliyor musun? Evet. Ekmekler dur, ekmekler çıkınca kadınları tamam ediyor. Yukarıda var mı? Var var. Var. Çiçekli bir dersini vardı nerede?
Tam neresini var mı?
Var mı çiçekli ya? Şuradan. Şöyle emaye. Ha şu var.
Şunları boşalt.
Bunları boşaltın bence.
Tatlıyı sonra şey yapın.
Şu araba geliyor.
Niye korkusu orada çekelim ya. Hep birlikte. He? Hep birlikte çekelim orada.
Taner sürüyor arabayı. Taner burada. He, Taner. Yok yok. Ha, bizim araba hangisi? Tunceli.